Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba, neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir iline yüz kilometre uzakta. Mezatımız da İskele Mahallesi'nde, limanın tam karşısında bulunuyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. İzmir'in ilçesi Karaburun'da bulunuyor. Bir daha tekrar edelim. Bugün güzel balıklarımız var arkadaşlar. Bir havadan bahsedeyim biraz. Kuzeydoğu Poyraz yine esti dört beş şiddetinde, altı şiddetinde çıktı gece. Şu anda hafifledi Poyraz. Ee, bugün çeşitli balıklarımız var. Özellikle sargozlarımız bol. Topan kefalimiz var. Hemen gösterelim topan kefalleri. Sıra sıra dizildiler yine. Topan kefaller. Çok teşekkür ediyoruz yayına katılan herkese. Bizim e, ünlü balığımız Melinalar da buradaymış. Tavalık. Kesinlikle tavsiye ediyoruz tavasını. Burada karagözler var. Küçük tavalık. yedi yüz gram yüz liraymış. Gayet uygun. bir kilo iki yüz elli gram iki yüz elli lira melina tabağımız. Barbun e, favori biraz renkleriyle. dokuz gram üç bin liradan açılmış. Biraz kıpırdanma var barbunda. Fiyatlar biraz yukarıda.
Alo, günaydın Melek abla. Sağ olun, siz nasılsınız?
Burada havyarlı kefalimiz var yine, görüyorsunuz. Karnında yumurtası, havyarı var.
Pazardan sonra
bir buçuk kilo bin iki yüz liradan satılıyor. Havyar olduğu için fiyat artar.
Ben on bir yapıyorum, on bir buçukta Ee, unutmuştum onu. Şimdi işim az kaldı. Ee, Ona kadar
Erkeklerin fiyatları bin yüz gram beş yüz elli beş lira gibi bir fiyatı var erkek kefallerinde. Şu anda daha tam bollaşmadı arkadaşlar. Bollaşınca kefallerin fiyatları aşağıya biraz daha düşer diye tahmin ediyoruz. Şurada nelerimiz var yine, ileride kalamarlarımız var. Orada iri topan kefaller var. Bir buçuk kiloluk. Bugün sargoz bol. Karagaççı Ali doldurmuş sargozları. Şunlar çok güzel gerçekten sargozlar. iki üç tabak çok güzel. Izgarası, mangalı hepsi olur. Büyük, iri çünkü. dokuz gram beş yüz liradan açılmış. bir kilo beş yüz, yedi yüz elli gram dört yüz lira o tabaklar.
Yok yok yok. Yemiyoruz hani Barbun var ama barbun üç bin.
Ama çok iri boylar görüyorsunuz.
üç bin lira var dokuz yüz gram.
Burada da istavrit tabağımız, menonuşlar ve istavritler var.
Hani kilo bir kilo değil. Evet.
bir kilo iki yüz gram üç yüz liradan açılmış bu tabak.
Bilemedim ki. Neyse.
Bunlar da tavalık arkadaşlar. Tavası gayet iyi olur.
Anladım.
Şurada sarı kulak kefallerimiz var.
Çupraya benziyor. Biraz büyük ama.
Altınbaş kefaller.
Ee,
Onlar da tavalık arkadaşlar o boylar.
hı hı.
Halka halka kesilip ya da ikiye bölünüp de yapılabilir.
Tamam. Tamam. İyi, arayayım düşüneyim o zaman.
Çünkü küçük o kefaller.
Tamam. Oldu. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Birazdan başlayacak. Murat Bey, teşekkür ediyoruz yayına katıldığın için. Sağ ol, var ol. Hizmetlerinden dolayı bir daha teşekkür edeyim sana özel olarak. Sorularınız olursa arkadaşlar ben mezatta cevaplayamıyorum. Canlı yayın çektiğim için Murat Bey size yardımcı olur. Lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım ki fazla insana ulaşabilelim. Bir de sizden ricamız bete, e, beğeni tuşuna basmanız rica ediyoruz. O da görünürlüğümüzü arttırıyor. Sizden küçük ricalarımız var. Bugün yine güzel bir mezat bizi bekliyor olacak. Balıklarımız biraz fazlalaşmaya başladı. Havada kalırsa daha da fazla olur. Ya esintiden dolayı oluyor. Ama bugün fena değil. Balığımız güzel arkadaşlar. Şimdi çok kısa bir yine mezata nasıl katılınıyor onu söyleyeyim. Şimdi Nevzat abi şu tabağı kaldırdı. yedi yüz gram topan kefal beş yüz elli lira dedi. Müşteriler yaz derse bu beş yüz elliye talep, talip olur.
Sever bakarız. Akşam yedi yüz liraysa biz de yaparız.
Ee, beş yüz elliden sonra artış olmazsa on lira ve katları o, e, kişi de bu tabak kalır.
Adam
Ödemeler peşin yapılır. Eğer bu yaz dedikten sonra on lira ve üzeri katları olabilir. Artarak gider. En yüksek fiyatı veren de bu tabak kalır arkadaşlar. Eğer bu hiç talep görmez ise bu mezata ayrılır arkadaşlar. Tabak mezata ayrılır. Onun için ilk kaldırdığında yaz diyorsunuz. Yaz diyen buna e, ben varım diyor. Ondan sonra da arttırma olursa yukarıya doğru gidiyor bu tabak. Ee, Karaburun balık mezatında hem kilogram ve fiyat bilgisi bulabilirsiniz. Başka mezatlarda bu bilgiyi bulamazsınız. Onun için mezata on on beş dakika önce gelmek, balıkları görüp hangi balığınız e, almaya karar e, vermenize yol açar. Biraz önce gelin, on on beş dakika gelmeniz sizin menfaatinize olur. Hem güzel bir yer tutarsınız hem de balıkları gözünüze kestirirsiniz. Diğer mezatlarda görüyorsunuz da izliyorsunuz. E, fiyat bilgisi sadece satarken verilir. Kilosu söylenir, cinsi söylenir, satarken bilinir. Ama burada e, on bire on kala arkadaşlar bu balıkları hazırlamaya başlıyorlar, tartıyorlar ve fiyat bilgilerini tabaklara yazıyorlar. Tabağın içinde gördüğünüz balık, kilo ve fiyat geçerlidir. İlla bir kilo olması gerekmez, kaç kilo geldiyse o tabakta ona göre fiyat belirlenir. Mesela burada bir kilo yüz elli gram bu tabak. Bu yedi yüz gram. Değişebilir. Bu bir kilo. Standart bir koyma şeyi olmaz. Balığın büyüklüğüne göre konuyor. Ee, bu üzerlerindeki e, rakamlar da mesela sekiz örneğin sekiz Ahmet'in, dokuz Mehmet'in, on Mustafa'nın gibi, onlar balıkçının numaraları arkadaşlar. Oraya not düşüyorlar çünkü. Ticari tekneler burada. Şu gördüğünüz ticari tekneler tuttukları balıkları buraya veriyorlar. Verdikleri için o notlar düşülmek zorunda çünkü sonra fiyat ödenecek ya, karışmasın diye numaralar veriliyor. Her balıkçının numarası var. Orada da Abdurrahman abi not düşüyor satışlarda. Görüyorsunuz hemen satılınca not düşüyor. Burada peşin çalışılıyor. Onun da bilgisini verelim. Peşin diyorlar ya. Peşin demelerinin sebebi o.
Evet ablacığım, burayı bir boşaltalım.
Balık alın, alındıktan sonra hemen ücreti peşin olarak ödenir arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim.
Çal zili.
Evet, başlıyor, hayırlısı olsun. Çanda çaldı.
Evet, hoş geldiniz. Havyarlık kefaller bunlar. yedi yüz gram beş yüz elli lira. altı yüz elli gram var beş yüz lira. Evet, sarı kulak kefal dokuz yüz gram yüz elli lira. yüz elli. Karışık bir tabağım var böyle dokuz yüz gram iki yüz lira.
Yaz abi onu.
iki yüz. Yaz.
Ücretleri alalım lütfen.
Evet. Ücretini alalım bazı.
Alalım.
Karışıyor. Evet, yedi yüz gram karagöz sarıgöz karışık yüz lira böyle. yüz.
Melina'ya geldik.
bir kilo iki yüz elli gram melinam var iki yüz elli lira. iki yüz elli. Yaz bunu. Peki.
Evet, mezatın en favori balığına geldik.
Evet, kırmızı barbun dokuz yüz gram üç bin lira.
Yaz abi.
üç bin. üç bin yüz.
Üç bin iki yüz.
üç bin iki yüz.
üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz lira.
üç bin beş yüz. Yaz.
üç bin beş yüz liraya satıldı.
Deniz kızı yaz. Evet, melinalar var. üç yüz elli gram elli lira. Havyarlı kefalimiz bir buçuk kilo bin iki yüz lira. bin iki yüz. Yaz. Deniz kızı. Evet. sekiz yüz gram dört yüz lira.
Yaz abi.
dört yüz. Yaz kopanisti. Burası da dört yüz lira. sekiz yüz gram dört yüz.
Yaz abi.
Yaz. Kopanisti yaz.
Neyse.
Evet, devam ediyoruz. bir kilo iki yüz elli gram altı yüz lira.
Yaz abi.
altı yüz. Yaz bunda kopanisti.
Bir de barbunu alalım. Yapayım. Sonra burada. Sağ olun.
Evet, beş yüz elli gram bir barbun bin iki yüz elli lira.
Yaz abi.
bin iki yüz elli, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin yedi yüz. Yaz deniz kızı. Evet, bir kilo yüz gram melinam var, iki yüz elli lira.
Yaz abi.
iki yüz elli. Bunu da peşin yaz.
Çok süper balık. Çok süper balık.
Burası da iki yüz elli lira, bir kilo.
Yaz abi onu da bana.
bir kilo iki yüz elli peşin yaz.
O yeğenim aldı onu.
Al üç yüz lira var. Bir daha var. Hangisiydi ilki?
bir kilo iki yüz elli gram melina iki yüz lira. iki yüz.
Sarkıt mı acaba?
Yaz deniz kızı. Evet, istavrit melanur karışık bir kilo iki yüz gram üç yüz lira.
Yaz abi.
üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz elli, üç yüz elli peşin yaz.
Yaz.
Evet, havyarlı bir kilo iki yüz gram dokuz yüz lira. dokuz yüz. Yaz deniz kızı.
dokuz yüz.
Geliyor geliyor.
Kılıç balığı olmazsa
Evet, bu da havyarlı yedi yüz gram beş yüz elli lira. beş yüz elli. bir kilo dört yüz gram yedi yüz lira.
Yaz abi.
yedi yüz. Peşin yaz. bir kilo iki yüz elli gram altı yüz lira. altı yüz.
bir kilo yüz gram beş yüz elli lira topan.
Yani
bir kilo iki yüz elli gram altı yüz lira. yedi yüz elli gram üç yüz elli lira. üç yüz elli. Peşin yaz. Yandaki hediye bunun. iki bin lira yedi yüz gram. iki bin, iki bin yüz, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz. Topanisti yaz. Evet, sargozlara geçtik.
Oh, geldiler.
yedi yüz elli gram dört yüz lira.
Alayım dört yüz elli.
dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz, altı yüz yirmi, altı yüz elli, altı yüz yetmiş, altı yüz seksen, yedi yüz, yedi yüz. Peşin yaz. Alıver.
Çok güzel sargozlar arkadaşlar.
Evet, bunlar da üç tanesi kilo. beş yüz lira.
Alayım ben.
beş yüz, beş yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz, dokuz yüz.
beş yüz altmış.
Yaz bunu peşin. Alıverin. Evet. Devam ediyorum. Evet, burası da beş yüz lira. dokuz yüz gram. beş yüz elli, altı yüz, yedi yüz,
altı yüz. altı yüz elli, yedi yüz on,
yedi yüz on, yedi yüz elli, sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz elli, bin, bin.
yedi yüz,
Yaz bunu peşin.
bin liraya satıldı.
sekiz yüz gram dört yüz lira.
Alayım.
altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz, bin lira, bin elli, bin elli. Yaz. Peşin. bir kilo iki yüz gram burası da beş yüz elli lira.
Alayım.
Yaz abi.
altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz,
altı yüz elli. yedi yüz on.
yedi yüz on, yedi yüz elli,
yedi yüz altmış.
yedi yüz altmış, sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz. Bunu da peşin yaz. dokuz yüz
iki bin elli sizin abi.
dokuz yüz.
Evet. Tamam, al parasını. Aldın mı? Evet, bir kilo yüz elli gram beş yüz lira burası.
Alayım ben.
Be beş yüz elli,
Yaz abi bana.
altı yüz.
altı yüz, altı yüz elli,
altı yüz elli.
altı yüz altmış.
altı yüz altmış, altı yüz altmış.
Ablama hayırlı olsun. Sabahtan beri alacak.
Peşin yaz.
Ha, artık alayım bir balık.
Allah Allah, afiyet olsun.
Devam ediyoruz. bir kilo yüz gram dört yüz elli lira.
Yaz abi bunu da bana.
dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz, altı yüz elli, altı yüz elli.
beş yüz elli. altı yüz elli.
Peşin yaz. Hakan kaç? altı yüz elli. Burası da bir kilo dört yüz lira.
Ben alayım.
dört yüz. Peşin yaz. Evet, devam ediyoruz Saragoz'dan. bir kilo dört yüz lira.
Onu da alayım.
dört yüz. Yaz. dört yüz elli.
Oluyordu artık.
dört yüz elli.
dört yüz altmış.
dört yüz altmış. yetmiş.
beş yüz.
beş yüz. beş yüz elli. beş yüz elli peşin yaz. Evet, devam ediyoruz Saragoz'dan. bir kilo üç yüz elli lira.
Onu alayım ben hadi.
üç yüz elli.
Alayım.
Bunu da peşin yaz. üç yüz elli.
Hadi.
üç yüz elli alalım.
üç yüz elli al. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Afiyet olsun.
Evet. sekiz yüz elli gram üç yüz lira. üç yüz. Peşin yaz. üç yüz lira. sekiz yüz elli gram. dokuz yüz gram üç yüz lira. üç yüz.
Yaz abi.
Bunu da peşin yaz.
Gençler, ben size alıp torba vereyim.
Evet, devam ediyoruz Saragoz'dan bir kilo iki yüz elli lira. bir kilo iki yüz elli lira. bir kilo yüz elli gram iki yüz elli lira. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira. bir kilo yüz gram iki yüz lira. bir kilo yüz gram iki yüz lira. Karagözler var yüz elli lira bir kilo. sekiz yüz gram yüz lira. bir kilo yüz elli lira. Evet, taze kalamar bir kilo iki yüz elli gram bin beş yüz lira. bin beş yüz. bir kilo yüz gram bin üç yüz lira.
sekiz yüz elli gram bin lira. Evet, havyarlı kefaller bir kilo altı yüz gram bin üç yüz lira. bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin lira. iki bin. Yaz. Evet, bu da bir kilo yedi yüz gram havyarlı bin üç yüz lira. bin üç yüz. Yaz bunu da peşin. Evet, devam ediyoruz. bir kilo iki yüz elli gram altı yüz lira. altı yüz.
Alınca sonradan da alırız. Zaten kalıyor ya. Kalır alırız.
Bu da altı yüz lira. bir kilo iki yüz elli gram.
Kopar da erkek bunlar. Yıl şeysiz.
bir kilo beş yüz.
Merak etme, onu dolaba koyacağım.
bir kilo yüz elli gram beş yüz elli lira.
Hayır öyle birini sen alırsın, birini ben alırım. Bende bir tane var ya.
yedi yüz gram üç yüz elli lira.
Artarsa dolaba koyarım bir tane.
Evet, mezat bitmiştir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Fiyatlar üzerinde.